Gün henüz doğmamıştı. Ege kıyılarının üzerine ağır bir sessizlik çökmüştü. Öylesine ağır ki insan bu sessizliğin altında dünyanın en eski sırlarından birinin hala nefes aldığını hissedebiliyordu. Efes. Bugün yalnızca sessiz bir antik kent gibi görünebilir. Taşlar, sütunlar, devrilmiş mermerler, kül renginde yollar. Ama bu sessizlik yalnızca duyduğun şeydir. Efes'i anlamak için duyduklarının ötesine bakman gerekir. Çünkü bu şehir bir zamanlar tarihin en parlak yıldızıydı. Hititlerden Yunanlara, Perslerden Romalılara, Bizans'tan Türklere kadar sayısız medeniyetin ayak izleri burada birleşti. Ve her uygarlık burada bir şey bıraktı. Bir iz, bir sır, bir kan, bir dua, bir kehanet, bir çığlık. Ama Efes'i asıl farklı kılan şey, yaşananların çokluğu değil, yaşananların ağırlığıdır. Düşün, dünyanın yedi harikasından biri burada yükseldi. Dünyanın en büyük tiyatrolarından biri burada inşa edildi. İncil'in bir bölümü burada yazıldı. Kur'an'da adı geçen yedi uyuyanların mekanı olduğu iddia edildi. Büyük İskender burada kararlar aldı. Kleopatra'nın kız kardeşi burada öldürüldü. Meryem Ana'nın son duası burada edildi. Gladyatörlerin küllerden güç alan içeceği burada yapıldı. Bütün bu hikayeler nasıl olur da tek bir şehre sığar? Nasıl olur da bir şehir hem tanrıçaların evidir, hem peygamberlerin sığınağıdır, hem de kralların savaş alanıdır? Efes, tarih boyunca kimsenin tam olarak çözmeyi başaramadığı bir bilmecedir. O yüzden burada yürürken rüzgarın sesi bile farklı gelir. Sanki rüzgar, geçmişle bugün arasında bir aracı gibidir. Binlerce yıl önce yaşanan bir olayın yankılarını taşır. Bugün bile kazı çalışmaları sırasında arkeologlar beklemedikleri anda tuhaf keşiflerle karşılaşıyorlar. Bazen yeni bir oda, bazen gömülü bir heykel, bazen bir mezar. Bazen de tarih kitaplarının anlattığından çok daha karanlık bir gerçek. Efes'in yalnızca yüzde yirmi beşinin kazılmış olması, bu şehrin hala yüzde yetmiş beş oranında gizli bir dev olduğu anlamına geliyor. Yerin altında bekleyen ne var? Kayıp bir tapınak mı? Unutulmuş bir mezar mı? Yoksa tarihin akışını değiştirecek bir belge mi? Bu sorular Efes'i yalnızca bir harabe olmaktan çıkarıyor. Onu yaşayan bir organizma haline getiriyor. Ve şimdi o organizmanın kalbine inmeye başlıyoruz.
Efes'in doğuşu düz bir tarihsel olay değildir. Birçok şehir yerleşmek için uygun bulunduğu için kurulmuştur. Ama Efes seçilmiştir. Hem insanlar tarafından hem de insanların korktuğu güçler tarafından. Efes'in kökenine inmek, sislerle dolu bir tünelden yürümek gibidir. Tarihle efsane arasındaki çizgi burada neredeyse görünmez hale gelir. Milattan önce on birinci yüzyıl. Atina kralı Kodros'un oğlu Androklos, yeni bir yurt arayışıyla Delphi Tapınağı'na gider. Delphi, antik dünyanın en büyük kehanet merkezidir. Krallar, imparatorlar ve komutanlar oraya gidip hayatlarını belirleyecek sözleri beklerdi. Ve o gün kahin, Androklos'a yalnızca bir kehanet değil, Efes'in kaderini sonsuza dek belirleyecek bir emir verdi. Yeni yurdunu sana bir balık ve bir domuz gösterecek. Bu sıradan bir metafor değildi. Antik dünyada kehanetler kelimesi kelimesine ciddiye alınırdı. Bu yüzden Androklos askerlerini topladı ve Ege kıyısına doğru yelken açtı. Ama nereye yerleşecekti? Balık ve domuz nerede görünecekti? Bir gece kamp ateşi üzerinde kızaran bir balık, sıcak yağın sıçramasıyla tavadan dışarı fırladı. Kıvılcımlar çalılıkları tutuşturdu. Alevlerin arasından bir yaban domuzu fırladı ve karanlığa doğru kaçtı. Androklos'un askerleri bağırdı. Kehanet gerçekleşti. Ertesi sabah Efes'in temelleri işte bu alevlerin ışığında atıldı. Fakat bugün tarihçiler başka bir gerçeğe daha işaret ediyor. Androklos'un seçtiği bölge yalnızca tarıma elverişli bir vadi değildi. Yer altında kesişen su damarları ve güçlü jeomanyetik hatlar çok eski kültürler tarafından kutsal enerji merkezleri olarak kabul edilirdi. Bu tür yerlerde tanrıça kültleri, kehanetler ve ayinler güçlenirdi. Yani belki de balık ve domuz yalnızca bir işaretti. Gerçek çağrı bu toprağın kendisinden gelmişti. Yerleşim büyüdükçe Efes'in çevresi kehanet, ticaret ve savaşın kesiştiği bir merkeze dönüştü. Hititlerin mirası burada hala yankılanıyor, Ege'den gelen Yunan göçmenleri bu şehrin dokusuna yeni bir dil ve yeni tanrılar ekliyordu. Her gelen kültür Efes'i biraz daha yoğuruyor. Ama hiçbir kültür Efes'i tamamen ele geçiremiyordu. Çünkü bu şehri insanlar kurmamıştı. İnsanlar sadece gelen misafirlerdi. Efes'in gerçek sahibi ise çok daha eskiydi.
Efes'in kaderi yalnızca insanlar veya kehanetlerle şekillenmedi. Bu şehrin kalbine atan, yaşayan bir irade vardı. Artemis. Ama Efes'teki Artemis, Yunan mitolojisindeki ok ve yay taşıyan genç avcı tanrıça değildi. Burada o, çok daha eski bir kimliğe bürünmüştü. Ana tanrıça. Binlerce yıllık bereket, doğurganlık ve koruyuculuk inancı Efes'te Artemis adıyla yeniden doğmuştu. Bu yüzden Efes halkı onu yalnızca bir tanrıça olarak görmedi. Onu şehrin gerçek hükümdarı ilan etti. Ve hükümdarın tahtı da dünyanın yedi harikasından biri haline geldi. Artemis Tapınağı. Bugün yalnızca bir sütunu ayakta olsa da antik dünyada bu tapınağı görenler şöyle yazmıştı. Artemis'in evini gördüğümde diğer tüm harikalar gölgede kaldı. Hiçbir yerde güneş bu kadar büyük bir şeye bakmadı. Tapınağın sütunları altınla kaplıydı. Mermer zemin ışığı yansıtıyor, dev heykeller ziyaretçilerin üzerinde bir tanrıça gibi yükseliyordu. Buraya gelen bir pagan, tapınağa adım attığı anda kendini küçük hissederdi. Artemis'in kudreti, Efes'in ruhunu karanlık bir büyüyle sarıyordu. Ama tapınak yalnızca bir ibadet yeri değildi. Antik dünyanın en büyük bankalarından biriydi. Krallar burada altın saklar, tüccarlar servetlerini tanrıçaya emanet ederdi. Korsanlar bile Artemis'e dokunmaya cesaret edemezdi. Tapınağın kutsallığı öyle güçlüydü ki buraya sığınan bir suçlu bile dokunulmaz sayılırdı. Artemis'in gölgesi Efes'in üzerine böyle çökmüştü. Ekonomi, siyaset, toplum, her şey onun adıyla şekilleniyordu. Ancak Efes'i bu kadar güçlü yapan şey aynı zamanda onu zayıf düşürdü. Çünkü bu kadar kutsal bir merkez, bu kadar büyük bir enerji, bu kadar geniş bir inanç ağı her zaman düşmanlarını da beraberinde getirir. Ve bu düşmanlardan biri tarih sahnesine çıktığında Efes'in kaderi yeniden sarsılacaktı. Büyük İskender. Anlatılanlara göre İskender, Efes'e geldiğinde Artemis Tapınağı'nın onuruna şölenler düzenlemek istemişti. Tapınağın tüm masraflarını karşılamayı bile teklif etti. Ama Efesliler ona şu cevabı verdi. Bir tanrı başka bir tanrıya nasıl tapınak yaptırabilir? Bu söz İskender'i bile susturdu. Efes, tanrıçanın şehriydi ve hiç kimse, imparator bile olsa bu tahtı sarsamazdı. Roma, Efes'e geldiğinde şehir zaten güçlüydü. Ama Roma'nın mühendisliği, disiplini ve politik keskinliği Efes'i bir anda bir imparatorluk başkentine dönüştürdü. Mermer yolların parıltısı, sütunların uyumu ve meydanların düzeni. Hepsi Efes'in artık yalnızca bir şehir değil, Roma'nın doğudaki vitrin yüzü olduğunu ilan ediyordu. Bu vitrinin en parlayan taşlarından biri yirmi beş bin kişilik dev Efes Tiyatrosu'ydu.
Burada her şey sahnelenirdi. Politik konuşmalar, dini tartışmalar, halka açık mitingler, hatta gladyatör dövüşleri. Tiyatro, Efes'in nabzının attığı yerdi. Bu arenada yaşananlardan biri, tarihin en dramatik olaylarından biriydi. Artemis'i savunan pagan halkın Hristiyanlara karşı başkaldırışı. İncil'in elçilerin işlerinde anlatılan bu büyük isyan, ekonomisi Artemis Tapınağı'na bağlı olan zanaatkarların Artemis'in şöhreti sönüyor diyerek halkı kışkırtmasıyla başlamıştı. Binlerce kişi tiyatronun duvarlarını sarsan o çığlığı haykırıyordu. Efeslilerin Artemis'i uludur. Bu ses bugün bile mermer duvarlarda yankılanıyormuş gibi geliyor. Roma döneminin bir diğer parlayan anıtı ise Celsus Kütüphanesi'ydi. Bir zamanlar on dört bin rulo kitaba ev sahipliği yapan bu ihtişamlı yapı, Efes'in entelektüel kalbi olarak kabul ediliyordu. Filozoflar tartışır, hukukçular kararlar yazardı. Ama acı bir gerçek var. Bugün kütüphanede gördüğümüz heykellerin çoğu replika. Orijinaller Sultan ikinci. Abdülhamit döneminde verilen izinle bin sekiz yüz doksan altıda Avusturya'ya götürüldü ve hala Viyana'da sergileniyor. Efes'in taşları burada, ruhu burada. Ama bedeninin parçaları dünyanın dört bir yanına dağılmış durumda. Roma dönemindeki ihtişam ne kadar büyük olursa olsun, şehrin asıl hikayesi, daha karanlık olan kısmı henüz başlamıştı. Çünkü Efes'in kaderini değiştirecek şey ne bir savaş, ne bir komutan, ne de bir tanrıça olacaktı. O kader bir anneyle birlikte gelecekti.
Roma'nın ihtişamı Efes'i büyütmüştü. Ama şehrin gerçek kaderini belirleyecek şey, mermerden yapılmış sütunlar değil, sessizce yürüyen iki insan olacaktı. Meryem ve Yuhanna. İncil'in anlattığı o dramatik sahneyi düşünün. İsa çarmıha gerilirken annesini en güvendiği havarisine emanet eder. Bu yalnızca bir rica değildi, bir vasiyet, bir sorumluluk, bir kaderdi. İsa'nın ölümünden sonra Kudüs karıştı, Roma baskısı arttı, dini çatışmalar yükseldi. Meryem ve Yuhanna için Kudüs artık güvenli değildi. Ve böylece sessiz bir kararla yola çıktılar. Dünyanın en parlak şehirlerinden birine, Efes'e. O dönem Efes, pagan kültürünün merkezlerinden biriydi. Artemis'in gölgesi hala sokaklara hakimdi ama aynı zamanda geniş bir Yahudi nüfusu vardı ve Hristiyanlık küçük topluluklar halinde gizlice yayılmaya başlamıştı.
Meryem, Efes'in kalabalık sokaklarında yaşamıyordu. Sessizlik onun sığınağıydı. Bu yüzden Yuhanna, onun için şehrin üzerindeki Bülbül Dağı'nda küçük bir ev hazırladı. Bugün Meryem Ana Evi olarak bilinen bu yer, o sessizliğin hala korunduğu nadir noktalardan biri. Aradan yüzyıllar geçmesine rağmen papaların bile burayı ziyaret ediyor oluşu, Efes'in Hristiyan dünyası için ne kadar büyük bir anlama sahip olduğunu gösteriyor. Ama asıl ilginç olan şu, Meryem yalnızca İncil'de değil, Kur'an'da da adı geçen, inançlar arasında köprü kuran bir figürdür. Bu yüzden Efes, yalnızca bir antik şehir değil, iki büyük dinin hafızasında yaşayan ortak bir kutsal alandır. Peki Yuhanna, havarilerin en dirençlisi. İşkenceler gördü, sürgüne gönderildi, suikast girişimlerinden kurtuldu. Ama sonunda Efes'e döndü ve burada İncil'in dört bölümünden biri olan Yuhanna İncil'ini yazdı. Bugün Selçuk Kalesi'nin yakınında bulunan Saint Jean, Ayasuluk Bazilikası onun adına inşa edildi. Hala ayakta, hala sessiz. Ama her taşında Yuhanna'nın kaleme aldığı cümlelerin gölgesi saklı. Artık tarihin daha karanlık kısmına geçmeye hazırız. Çünkü birazdan anlatacağımız hikaye yalnızca kutsal değil, aynı zamanda ürkütücü. Efes'in sokaklarında dolaşırken bazen tarihin en karanlık hikayeleri en sessiz yerlerde gizlenir. Ve bu sessizliğin en büyüğü Yedi Uyuyanlar Mağarası'dır. Kur'an'da Ashab-ı Kehf olarak geçen gençlerin Efes'ten kaçtığına inanılır. Putperestliğin hüküm sürdüğü dönemde Hristiyanlığı benimseyen bu gençler, ölüm cezasından kurtulmak için Efes'in dışındaki bir mağaraya sığındılar. Yanlarında yalnızca sadık köpekleri Kıtmir vardı. Ve o mağarada tarih ile zaman arasındaki bağ koptu. Bir rivayete göre gençler, Allah tarafından zamanın dışına alınarak yüzlerce yıl uyutuldu. Uyandıklarında şehir aynı şehir değildi. Para değişmişti, halk değişmişti, inançlar değişmişti. Yemek almak için şehre inen genç, bir anda başka bir dünyanın ortasında buluvermişti kendini. Bugün bu mağara hem Müslümanlar hem Hristiyanlar için kutsal sayılır. Tarsus ve Nahçıvan'da benzer mağaralar olsa da tarihsel bağlam ve coğrafi konum en güçlü adayın Efes olduğunu gösteriyor. Çünkü burada hem paganlık vardı, hem Hristiyanlık, hem de yeni doğan bir dünyanın ilk nefesleri. Gladyatörleri düşündüğümüzde aklımıza hep aynı sahne gelir. Kaslı bedenler, çığlık atan kalabalıklar, kana bulanmış kum.
Ama Efes'te ortaya çıkan bulgular bu savaşçıların tüm dünyada bilinen imajını değiştirdi. Çünkü yapılan antropolojik incelemeler Efes gladyatörlerinin çoğunun vejeteryan olduğunu gösterdi. Evet, yanlış duymadın. Bu adamlar etle değil, tahılla, özellikle arpa ile besleniyordu. Hatta dövüş sonrası içtikleri özel bir karışım vardı. Bitki külüyle hazırlanmış bir mineral içeceği. Viyana Üniversitesi'nden araştırmacılar bu karışımın kemikleri güçlendirdiğini ve iyileşmeyi hızlandırdığını ortaya çıkardı. Bu adamlar ölümüne dövüşüyorlardı. Ama beslenme şekilleri bugünün sporcularına bile ilham verecek kadar bilimsel bir yaklaşımdı. Efes'in sokaklarında sadece kutsallar değil, kanın ve çeliğin hikayesi de vardı. Ve elbette şehrin en karanlık olaylarından biri, Kleopatra'nın kız kardeşinin ölümü. Mısır'ın son firavunu Kleopatra, Roma'ya karşı kendi gücünü korumak için kendi kardeşini, Arsinoe'yi Efes'te öldürtmüştü. Arsinoe'nin mezarı burada, Artemis Tapınağı'na yakın bir noktada bulundu. D N A ve yüz rekonstrüksiyon çalışmaları onun Afrikalı bir kadın olduğunu gösterdi. Bu keşif, Hollywood'un bütün Kleopatra algısını bile sarsacak türden. Efes, kralların ve tanrıçaların olduğu kadar ihanetin ve siyaset cinayetlerinin de şehriydi. Tarih sahnesinde hiçbir imparatorluk sonsuza kadar parlak kalmaz. Efes de bu kaderi yaşadı. Bir zamanlar gemilerin yanaştığı liman, Küçük Menderes Nehri'nin taşıdığı alüvyonlarla dolmaya başladı. Ticaret durdu, zenginlik bitti. Sonra Gotlar geldi, şehri işgal etti. Ardından Arap akınları başladı. Defalarca yıkıldı, yakıldı, yeniden kuruldu, yeniden yıkıldı. Sonunda Türk beylikleri bölgeye geldiğinde Efes artık dev bir hayalet şehirdi. Ama yine de toprak nefes almaya devam ediyordu. Bugün Efes'in yalnızca yüzde yirmi beşi kazılmış durumda. Yerin altında hala bir şehir yatıyor. Tapınaklar, evler, mezarlar, yazıtlar. Her yeni gün bir keşif, her keşif yeni bir sır demek. Efes, kaybolmuş bir uygarlığın değil, binlerce yıllık bir hafızanın taşıyıcısı. Artemis'in gölgesinden, Meryem'in duasından, yedi uyuyanların sessizliğinden, gladyatörlerin çarpışmasından, İskender'in adımlarından, Kleopatra'nın ihanetinden ve imparatorların ihtişamından oluşan bir mozaik şehir. Bugün Efes'te yürürken rüzgar hala aynı soruyu fısıldar. Burası gerçekten sessiz mi, yoksa biz mi duyamıyoruz? Belki de Efes hiç kaybolmadı. Belki de sadece yeniden anlatılmayı bekliyordu.